Herkese selam arkadaşlarım. Ben Mesude. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok pratik, bir o kadar da havalı, bir o kadar da kolay bir saç modelini yaptım. Instagram'da çok beğenmiştiniz. Genelde saçımı ben düz kullanıyorum ki benim saçım zaten dümdüz bir saç. Bir kere yaptım, bir baktım herkes çok beğeniyor, çok havalı buluyor. O yüzden ben de sürekli artık saç rutinlerimi ekledim. Saç rutinlerimi eklediğim için de size bu videoyu çekmek istedim. Siz de yapın ve bu saç modelinden faydalanın. <laughs> Umarım beğenirsiniz. Çok pratik, dediğim gibi inanılmaz pratik ve kolay bir saç modeli oluyor. Hem de havalı oluyor. Bu saç modelini yaptığımda yandan ayırmayı tercih ediyorum. Siz ama istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Hazır mısınız? Şöyle göstereyim saçımı. <laughs> Hazır mısınız? Hazırsanız bence başlayalım. Duşumu aldım ve geldim. Şimdi e, suyunu biraz e, havlu çekti. Şu an saçım hafif nemli diyebiliriz. Ben duştayken bu arada saçımı e, saç kremi yaptıktan sonra taradım. Şimdi taramak istemiyorum çünkü tarayınca e, biraz hacmini kaybediyor benim saçım. E, bu modeli yapacağımda. Saçımı şöyle ben yandan ayırmayı seviyorum bu modelde. Köpük olarak kullanacağım şu Taft'ın, Schwarzkopf'un e, pembesi üç numarası. Aklınızda olsun. Ben bunu kullanıyorum ve şu an bu kullandığımdan memnunum. Sonra elime biraz köpük alıyorum ve şunu birazcık çekeyim. Hem beş dakikada yapabileceğiniz bir saç modeli hem de çok havalı bir saç modeli oluyor. Hafifçe böyle o köpüğü yediriyorum. Ben birazcık daha yapacağım köpükten. Çok fazla da kullanmanıza gerek yok bunu bu arada. Bana bayağı gidiyor bu saç köpüğü. Hop işte. Şunu alayım. Gelelim kurutma makinesine. Normal bir kurutma makinesiyle kurutabilirsiniz. Ta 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 tam. Ama e, kurutma makinenizin şöyle kocaman bir kafası varsa mutlaka bununla kurutun. Çünkü daha hacimli ve böyle daha kıvırcık olmasını sağlıyor zaten bu kafa. O yüzden ben her zaman bu saç modelini yaptığımda bu kafayı tercih ediyorum. Ve e, saçlarımı öne atıp o şekilde kurutmayı tercih ediyorum. Daha hacimli oluyor zaten. Şimdi saçımı kurutacağım. Hem sesini kısacağım hem de hızlandıracağım bu arada. Saçımı kurutup hemen geliyorum. Görüşürüz. <laughs> Bir yandan da aynaya bakıp saçıma şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi saçım inanılmaz güzel, havalı ve dalgalı oldu ve bu işlem gerçekten beş dakika sürüyor. Yani zamanınız yoksa bu saçı kesinlikle yapabilirsiniz. Ben bu saç modelini yan tarafa atarak kullanmayı tercih ediyorum. Saçımı kuruttuktan sonra hafif saçıma da böyle elimle şekil verdikten sonra saçımın son hali bu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Saçımı beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ve videomu likelamayı unutmayın. Beni Instagram hesabımda da takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.